Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün lezzet turunun ikinci bölümündeyiz. Bugün sizlere Alsancak'ta bulunan Patofritas ürünlerini deneyeceğiz. Tabii bugün konuğum yanıma çağırmak istiyorum. Beraber bu lezzetleri deneyeceğim. Kuzenim Ferhat'la birlikteyiz.
Merhaba.
Merhaba kardeşim. Çok ciddi olduk. <laughs> Evet.
Biraz öyle oldu.
Fast food'da 6 yıllık bir deneyimi var. Hem 8, pardon, çok özür dilerim, düzeltiyorum.
6 değil ya, 8.
8 yıllık bir deneyimi var fast food'da. Bugün İtalyan fast food'unu deneyeceğiz Fero.
Bakalım göreceğiz nasılmış.
Aynen. Hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi o mekana gidiyoruz. Bu mekanı nasıl bulduğumu size hemen kısa bir şekilde anlatayım. YouTube'da videolara bakıyordum, geziniyordum. Patofritas denen sokak lezzetleri çıktı sayfama. Hemen tıkladım. Bir baktım böyle çeşit çeşit çok güzel. Böyle hatta yani tadına bile bakmadım lezzetler var. Panzorini, işte sosisli, karışık patates cipsli. Bir 14-15 çeşit ürün var. Ben tabii bunların 2-3 tanesini deneyeceğim. Spesiyel olanını deneyeceğim. Hem denerken hem de size ben kendi kanalımdan tanıtmak istiyorum. Umarım bu video güzel olur. Gerçekten heyecanla o eve gitmek istiyorum. O yemekleri yemek istiyorum. O yemeklerin tadına bakmak istiyorum abi. Şu anda açım, hala açım. Ya ben her gün açım, fark etmiyor. Bakalım. Bugün İtalyan fast food'unu deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda o mekana geldik ve içeri giriyoruz. Abi kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba.
Ben Hüseyin bu arada. Sizin isminiz?
Eyvallah. Murat ben.
Murat abi. Murat abi, ben YouTube'da Lezzet Turu adında videolar çekiyorum. Yemek videoları çekiyorum.
Hı hı.
İkinci bölümünde senin yanındayız.
Tamam. Hoş geldiniz.
Dikkatimi çekti. Seni YouTube'dan da seyretmiştim. Abi Patofritas nedir? Yani bu ürünler nerenin ürünü? Bize bir tanıtır mısın?
Şimdi öncelikle ben burada çalışanım.
Ha, çalışansın.
Buranın ustalığını yapıyorum. Aynen.
Aynen.
Patronlarım <laughs> eyvallah.
Ustaysan daha iyi abi. Aynen.
Patronlarım şu anda burada değil.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, biz yaklaşık 7 ay oldu burayı açalı.
Evet.
Tamamen konseptimiz Hollanda ve Belçika usulü. Daha çok dünya mutfağı yani.
Evet.
Sadece bir yere özgü bir şey değil. Dünya mutfağına öne çıkmış bütün ürünleri bir araya toplama gibi.
Bu arada sizin videoyu çeken bir tane arkadaş İtalya'ya gitmenize gerek yok.
Evet.
Hani bu tür bir açıklama yazmıştı.
Evet. Yorumlu. Hı hı.
İtalyan fast food da var sanırım.
Yani dediğim gibi dünya mutfağı olduğu için İtalyan mutfağından var, İspanyol mutfağından var. Yani Kore'den, Meksika takoları, yani dediğimiz gibi hepsini bir araya getirdik.
Aynen. Çok iyi abi. Alsancak'ta böyle bir mekan olması gerçekten çok güzel.
Güzel yani biz zaten amacımız evet.
Artık bıktık yani bu Popeyes, Arby's, Burger King'den, hani bunlar da fast food zinciri biliyorsunuz.
Aynen. Doğru, doğru.
Ama böyle farklı lezzetleri denemeyi çok istiyorum ve heyecanla bekliyorum derken abi şöyle çekelim ama abi ürünleri tanısın size.
İşte eyvallah. Tabii ki. Tabii ki şöyle soldan söyleyeyim. Patso burgerimiz Hollanda patatesi, üzerine özel dana sosis ve mozzarella peyniri. İşte çok güzel ras patatımız var. Onlar da Hollanda özgü bir ürün. Patates kroket ama yani kroketten biraz farklı, mozzarella peyniri çok güzel.
Evet.
Kore mutfağından corn doglarımız var.
Corn dog derken abi yani
Corn dog şöyle dana sosis, dışı mısır hamuru kaplamalı.
dana. Aynen.
Biraz şekerimsi bir tadı var ama çok güzel yani.
Evet.
Daha çok sopotti, Hollanda patatesi üzerine mozzarella peynirli sosis geliyor.
Sopotti. Çok güzel abi.
Çok güzel soslar geliyor üzerine.
Zaten patatese lezzet veren sosudur değil mi abi?
Yaklaşık, evet, şurada da göründüğü gibi bir sürü soslarımız var.
Şöyle sosları gösterebilirsin.
Yaklaşık daha içeride dolapta da olan soslar var. 10 çeşit sosu, 10-13 çeşit sosumuz var. Bu soslarla birlikte biz bunları sunum yapıyoruz.
Evet. Nachos bildiğimiz standart.
Yani nachos, Meksika usulü evet, cips patates üzerine özel kıyma sos ve cheddar peynir sos.
Meksika usulü zaten değil mi abi? Aynen. Aynen. Panzerotti dikkatimi çekti burada benim.
Panzerotti İtalyan mutfağından İtalyanların her sokak başında tükettikleri bir ürün.
Evet.
Yani dışı kendi yaptığımız hamur, içi peynirli, evet.
Çok iyi abi. İçi peynirli galiba. Aynen. Aynen.
Özel bir sosu var, taze fesleğen var içinde.
Çok güzel.
Özel bir üründür, çok güzel.
Arancini.
Arancini de İtalyanlara ait bir ürün.
Nuggets gibi parçalı parçalı ama pirinç topları.
Değil, pirinç topları ama peynirli pirinç topları. Yani içinde şöyle söyleyeyim, mozzarella peyniri var ve parmesan peyniri var yani.
Ha, aynen. Çok güzel abi.
Çok özel peynirlerle harmanlanıyor.
Çok güzel. Kıypotti.
Kıypotti kıyma sosu patates. Normal patates kızartmasının üzerine kıyma sos.
Güzel. Patates ağırlıklı genelde değil mi abi?
Konseptimiz patates aslında.
Aynen aynen aynen.
Aslında tamamen patates üzerinde çalışıyoruz.
Çok güzel. Taco frita.
Takolar Meksika mutfağından seçenekli özel tortilla ekmekleri.
Aynen.
Tortilla ekmeklerini kendimiz yapıyoruz.
Çok güzel abi.
Yani kendimiz pişiriyoruz.
Tarçınlı gyros.
Takoda şöyle bir şey daha var, özellikle onu söylemek istiyorum.
Hı, buyur abi.
Yani dana tandır et, 10 saat özel pişmiş dana tandır etinden yapıyoruz.
Mükemmel abi. Çok güzel.
Eğer et sevmeyen olursa özel tavukla da yapıyoruz.
Seçenek de var yani.
Seçenekli.
Çok güzel.
Churros İspanyol tatlıları, yani stick hamurlardan yapıyoruz.
Sık hamurdan sos çikolatalı oldu.
Stick hamur şekerli tarçınlı sosa bulanıyor.
Evet.
Daha sonra üzerine çikolata sos. Acılı çıtır, acılı ve acısız çıtır tavuklarımızı tamamen kendimize özgü yapıyoruz.
Abi şefimiz gerçekten çok güzel anlattı.
Evet.
Şefim o zaman ben senden bir tane panzerotti sanırım.
Evet, panzerotti.
Ondan istiyorum.
Tamam.
İlk onunla başlayalım. Hem size yapılışını çekelim.
Hı hı.
Abi çok güzel yorumların için çok teşekkürler.
Tamam. Bir tane panzerotti yapalım. Eyvallah.
O zaman Sapotti, aynen Sapotti'yi de deneyelim.
Size isterseniz bir tane de sopotti denemenizi tavsiye ederim. Ve corn dog'umuzu da bir denemenizi tavsiye ederiz.
Tamam. Bu ilk üçünü size güzel bir video çekimiyle başlayacağız.
Tamam.
Hadi bakalım.
Sopotti'den önce özel Hollanda patatesimiz var. Çok güzel.
Evet.
Bunlar ön haşlama, yani dinleniyor burada tezgahta. Sonra 180 derecede yüksek ateşte kızartılıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, videoyu burada durduruyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoları kaçırmamak için de bildirimleri açarsanız harika olur. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar, işte beklenen an geldi. Yani görüntüsü inanılmaz. Tadı da muazzamdır diye düşünüyorum. Fero, sen ne diyorsun?
Vallahi konsepti hoşuma gitti, güzel. Farklı duruyor.
Bu arada üzerindeki koleslav sosu, altında böyle bir 5-6 çeşit.
Popeyes'te de var coleslaw.
Valla 5-6 çeşit sos var bu arada. Bildiğiniz gibi normal küllahta patates ama bunu daha kaliteli yapan sosları ve üzerindeki koleslavı. Şimdi deneyeceğiz yavaştan. Önce sen tat bakayım.
Deneyelim.
Şöyle yerken birbirimize bakalım, olur mu? Daha güzel olur.
Ben bir tane peçete alayım, ne olur ne olmaz. Güzel. Şeyi andırıyor. Kumpir. Kumpir daha önce yediyseniz çok benziyor tabii. Yani patatesi haşlanmış yerle, yani fırınlanmış ve kızarmış gibi düşünün. Kumpirin patatesi kızarmış hali gibi bir şey.
Bu arada bunu söylemeyi unutmayalım. Bu koleslavın altında soslar var. Sosların da altında sosis ve böyle kaşar var. Abi her şey var bence. Tek patates olarak <gasps> işte beklenen an beyler. Kondok'a başlayalım bence.
Corn dog'a başlayalım. Corn dog güzel duruyor.
Aynen.
Kızarmış şeyleri severim ben. Corn dog Kore'ye ait bir sokak lezzeti. Doğru mu?
Aynen öyle. Sokaklarda bunları satıyorlar böyle.
Kore'ye ait.
Biz şimdi bunu valla sosu da böyle ketçabı, mayonezi.
Güzel görünüyor. Kızarmış, lezzetli gibi görünüyor. Bakalım.
Bunu nasıl yiyeceğiz abi?
Nasıl yiyeceğiz bunu?
<laughs> Aynı anda söyledik.
Sosis galiba bu. Çıkaralım bunu şeyinden.
Çıkar bakayım. Oo. Kılıcı çektik abi. Şimdi bana oo bak içine bir göster abi.
Şöyle göstereyim isterseniz.
Çok iyi.
Sosis gibi duruyor. Sosis yani.
10 numara.
Sosis dışı patates kaplamalı gibi.
Bir yiyelim. Bir yiyelim bakalım da yorumlarımız nasıl olacak. Çok güzel.
Ben beğenmedim.
Çıtır böyle. Ben beğendim abi. Dışı çıtır böyle. Yani başarılı yani. Şimdi final bölümüne geçiyoruz. Panzerotti'yi deneyeceğiz. Onun da yapımını birazdan sizlere göstereceğim. Üçüncü round başlasın. Evet arkadaşlar, Patos Fritas'ın spesiyel ürününü deneyeceğiz. Final olarak.
Panzerotti mi?
Panzerotti abi.
İtalyan mutfağı galiba bu.
Gerçekten böyle çok emekle hazırlanan bir şey. Yani hamuru açılıyor, sosu derken çok güzel şeyler. Dilim tutuldu abi, acıktım ya ondan. Şimdi ben bunu denemek istiyorum artık. Çıtır ekmek gibi böyle ama güzel.
Ekmek gibi değil mi?
Aynen.
Yok, çıtır çıtır. Ekmek gibi. İçinde peyniri var ve özel sosu var. Gayet başarılı abi. Sizi temin ederim. Kesinlikle buraya geldiğinizde Panzerotti'yi deneyin abi. Yani ben bundan 3-4-5 tane yerim yani. Öyle söyleyeyim. Çok güzel. Şefimizin dediği gibi sos da gerçekten çok güzel. Peynirle birlikte.
Pişiyi andırıyor hemen pişi gibi olmuş.
Aynen. Peynirle birlikte güzel bir orijinal bir tat veriyor yani. Evet arkadaşlar, şefimiz bize 3 tane ürün yaptı ve bu ürünleri denedik. Gerçekten ben çok beğendim şefim. Çok güzeldi yani.
Afiyet olsun. Afiyet olsun her zaman.
Sen Ferhat ne diyorsun? Panzerotti'si zaten çok iddialı. Buraya gelirseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve bu mekan bu arada Alsancak'ta değil mi abi?
Kesinlikle. Evet, Alsancak'ta şöyle söyleyeyim.
Hemen limana yakın.
Alsancak İskelesi'nin hemen tam karşı sokağındayız.
Aynen. Bu arada fiyatlar nedir abi?
Yani
Şimdi insanlar merak ediyor.
tabii ki aynen.
Ben yediklerimi söyleyeyim. Hani bir panzerotti yedim.
Evet.
Bir corn dog yedim.
Corn dog yediniz.
Bir de sopotti yedim.
Sabah yediniz.
Bir litre de kola içtik. Bu kadar.
Yani gerçekten şöyle söyleyeyim, şu anda ülkemizin ekonomik durumları ortada.
Evet.
Tabii biz de bunları göz ardı etmeden ona göre yani piyasanın biraz altında fiyatlandırma yaptık.
Aynen.
Fiyatlarımız çok uygun. Yani mesela yediğiniz o özel panzerotti yani o kadar özel bir ürün olmasına rağmen tamamen hepsi sadece 15 lira yani.
Panzerotti. Evet. 15 lira abi.
15 lira.
Çok iyi.
Sopoti yine o da 15 lira. Külahta dolu dolu Hollanda patatesi, üzerine mozzarella peyniri, soslar.
Çok güzel. Sos, sosis, kaşar.
Hepsi o da 15 lira.
Evet.
Corn dog 7 lira adet olarak yani makul fiyatlarda.
Aynen. Makul abi.
Kolamız var ve hepsini topladığınızda yediğiniz bütün ürünler sadece 50 lira tutuyor. Yani sadece 50 lira yani.
50 lira abi. Ve bu arada 3 kişi yedik bunu.
Evet ve
Kuzenim yedik, bir de kamera çeken arkadaş. Üçümüz yedik. Şu anda hani böyle bir baskınlık geldi yani.
afiyet olsun. Evet.
Doyduk. 10 numaraydı abi. Her şey çok güzeldi.
Amacımız zaten ucuza karın doyurmak ve sokak lezzetlerini insanlara tanıtmak burada yani.
Evet. Sen ne diyorsun bu konuda? Sen konuş biraz.
Ben de yani yediğimiz şeylerden bayağı sıkıldık. Sürekli çünkü aynı şeyler yiyoruz. Pide, lahmacun, ne bileyim Burger King.
Evet. Hı.
Sürekli aynı şeyler yiyoruz. Yani farklı bir şeyler denemek istiyorsanız sizi buraya beklerim. Bayağı iyi.
Kesinlikle bekleriz her zaman.
Yani farklı lezzetlere açığım diyorsanız mutlaka buraya gelin ve deneyin. Muazzam lezzetler var burada.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Abi fazla yorum yok.
Teşekkür ederim.
Buraya gelin ve bu lezzetleri tadın diyoruz.
Kesinlikle bekleriz. Çok özel iddialıyız. Patateslerimiz çok iyi. Özel soslarımız var. Sosların hiçbiri hazır değil. Hepsini kendimiz üretiyoruz burada. Patateslerimiz de öyle fresh değil.
Aynen.
Homemade. Kendimiz soyuyoruz, kendimiz doğruyoruz. Yani Hollanda patatesi birebir. Dediğimiz gibi bizim burada her şeyi kendimiz yapıyoruz. Hamurlarımızı kendimiz açıyoruz. Ekmeklerimizi kendimiz pişiriyoruz.
Evet.
Özel ürünlerimiz var. Bekleriz bütün müşterilerimizi.
Evet. Herkesi bekleriz.
Saygılar.
Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.